Gözlerimi çizdim seni. Açmaya korkuyorum. Hala orada mısın sevgili? Yoksa en büyük terk ediş miydi seninki? En uçsuz çaresizliğimdin sen benim. Yüreğimdeki eserin ile gözlerimde esir kalan bir sendin. Ne fırtınalar kopmuştu deli yüreğimde. Kasırgalar meltemleri, seller damlaları götürüyorken peşinde. İçim yanıyorken sensiz, içimdekinin hala duruyor oluşu bizsiz. Görünmez olmuş artık. Tozlanmış mı dersin, yoksa unutmaya mı yüz tutmuş? Bırakılmış, sahipsiz kitap gibi bir kenara. Okunmuş içindeki roman, tam manasıyla olmasa da. Veya alışmış mı değiliz anlam yüklü hitaplara? Bir sayfayı çevirirken son heceyi unuttum deyip tekrar aynı sayfayı okuma aşkıyla. Dur, gitme öyle sessiz sessiz. Çıkma gönlümden böyle habersiz. Tut ellerimden, kayıp gitmeyeyim sensizliğin anlam bulduğu yerden. Ayaklarım tutmaz olur ruhum sana bakarken. İnceden bir sızı duyarım. En derinden geçen. Sahipsiz kalması bu muydu kalbimin? Olmadığın yerde sana seslenişim. Bir unutmuş gibi beklediğim. Geliyorum demek bu kadar mı zordu sevdiğim?